Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Gene aynı şey oynuyoruz. Burada farklı farklı dünyalarımız var. İlk önce buna gireceğiz. Sonra farklı farklı deneyimler seçeceğiz. Bilmiyorum. Ne zamandan beri tam 4 aydan beri girmemişiz. Hadi bakalım. Girelim. 4 değil, neredeyse yarım yıl. Hello. Şehrimi kuruyorum. 4. bölümü. Aba, şehrimi kuruyorum hadi gelmişim. Evet. Abo yapıştık. Benim bir şunları şuradan ileri atmam lazım. Bunlar çok boş işler. Şöyle sesimizi kapatalım. Şunları da atalım. Evet. Şimdi yukarıdan girmeyi deneyeceğiz. Yukarıdan giremiyoruz. Nasıl gireceğiz o zaman? Nether yoluyla da giremeyiz. Nasıl gireceğiz? <laughs> Evet, girmeyen bir ev yapmışız. Ama tabii ki buradan gireceğiz. Girmeyen yolu yok. Ama çok bunu unuttuk biz. Aydınlatmayı unuttuk. İlk bölümde de aydınlatma yapmadık. İkincide de yapmadık. Ay, ilk bölümü üçte yapmadık. İkinci bölümde başka bir şey yaptık. Shorts'larda ağacı yaptık. Beynim yandı. Her neyse. Biz bunları bir yok edelim. Ondan sonra da ışığı koyalım. Nerede ışık nerede? Burada. Deniz feneri. Deniz feneri. Bir dakika. Işık etki ediyor mu?
Eski bile etmiyor. Nasıl bir şey ya? Neyse. Tam kafadan. Tam şu boşluğa götüreceğim. Dur lan. Ebu. Aa, ihanete, emanete ihanet edenleri biz affetmeyiz. Burada yiyorsunuz mu lan? Her neyse. Ana, gündüz olmuş. Ebu. Gündüz olduğuna göre yeni bir binanın yapımına başlayabiliriz. Bu sefer ne yapacağız? Neden bu video çok uzun olacak? Onu konuşacağız. Konuşmayacağız. Direkt başlıyoruz. İlk önce evimizin temellerini alıyoruz. Yeni bir ev yapımı değil, yeni bir apartman yapımı. Apartman mı yapsam ya? Vazgeçtim. Ne yapıyorum? Bugün köydeki gerçek evi yapıyorum. Ne lazım? Çit lazım. Siyah kara taş çit. Ne kullansam? Hadi bunu kullanayım. Şu duvar diyor bu. Her neyse. İlk önce şöyle bir yer vardı. Evet. Yani destek yok da ben şimdi koymak için destek koyuyorum. Yoksa koymam biliyorsunuz ki. Bilmiyorsunuz da. Her neyse. Evet. Düşüyoruz la. Gerçekten çok yanlış yapmakta bir numarayım. Benden yanlış yapan yoktur.
Fazla uçtum ben ya. Şimdi biraz düz yapma vakti geldi. Biraz yüksek mi oldu? Her neyse, abartmıyoruz. Şunları da kıyıyoruz. Şöyle. Lan. Ara tatilin sonu video mu atılır diyenleriniz olabilir. Evet atılır. Ben ne yapayım? En çok izlenen vakit bu vakit. Zaten sınavları bitenler için her şey hoş. Sınavları bitmeyenlere sesleniyorum ben. Sınavlarınız bitmediyse bu videoyu izleyin. Matematiği çok iyi kullanıyorum. Çok simetrik yapıyorum. Şu an neresi simetrik diyebilirsiniz ama birazdan simetrik göstereceğim ben size. Nasıl? 2, 3. 5'e 5. İçeri göze göz. Taşacak bu deniz. Taşmasa ne olacak bu deniz? Hala haberimiz yok. Burada taşacak bu denizi biraz abartmış olabilirler ha. Ben çok abartı gördüm orada. Şöyle ilk önce bahçesini yapıyoruz şuranın.
Şöyle. Siz de köye gidiyorsanız köye böyle bir ev inşa edebilirsiniz. Ben de siyah demir parmaklıklar olmadığı için ben de bunlarla yapıyorum. Mod yüklemeden yapıyorum. Doğal bir şekilde yapıyorum. Biraz uçuyorum. Ya simetrik olması gerekiyor bana. <laughs> Şimdi dur bir dakika. Bizim ilk önce çerçeveleri yapmamız gerekiyor. Değil mi? Çerçeve zaten yapılı. Ben niye onu başına yapıyorum? Nasıl? Şimdi kolay çıkması için ben bunu böyle yapıyorum, yoksa böyle bir şey yok yani. Biraz daha eğimli, yani yarım basamak koyacaktım ama yarım basamağı cam koymadığı için biraz yanlış bir hata olduğu için öyle yapamıyorum. Bu videoda kameradan de yardım alacağız. 10 dakika olmaz. Bu saat ne? Nasıl? Yok, burada matematik kullanılıyor mu onu da bilmiyorum ki. Şans eseri matematik olabilir ama. Sayısalcılar matematikçilere karşı. Bölüm 1 çekeceğim yakında. <clears throat> Ha. Ayağını yorganına göre uzat demişler. Atasözünde ne demişlerse ona uymak gerekir. Uymazsak da bir şey olmaz yani. Olur aslında. O sözü söyleyene ihanet etmiş oluruz. Emanete ihanet asla edilmez. Emanete ihanet ediyorsanız bu videoyu izlerseniz izlemeyin. Emanete ihanet eden bu videoyu izlemesin.
Şimdi ne alaka bunun video ile demiş olabilirsiniz. Çok alaka. Bana göre çok alaka. O alaka bu alaka. Ne oluyor? Burada ben daha oturma odasını yapıyorum. Ben nasıl öbürlerini yapacağım? Videoyu izleyin. Çok güzel bir ev tasarımı. Zaten bu arada o 3 dakikalık restoran tipim var ya. Onu ben bir saat mi yarım saat mi o kadar dakikada yaptım. Sonra yarım saat onu hızlandırdım. Video çekmek için başka kararlar aldım. Ona çok uğraştım ama çok az izlenmiş. İnanmayanlar inanmayabilir bu arada. İnanmayanlara buradan selamun aleyküm, aleyküm selam diye karşılık verelim. Selam verdiyseler biz de böyle karşılık verelim. İnanmıyorsanız gidin başka YouTuber'a. Ben gerçek söylüyorum burada, size yalan borcum var. Aha, çok az kaldı. Burada galiba salonu yapabileceğiz. Ama alanı düzgün ayarladıysam salon değil, evin tamamı buraya sığacak. Burada gerçek hayatta yapacaksınız, benim kadar büyük yapmayın. Çünkü Minecraft'ta alan çok az olduğu için ben öyle yapıyorum. Ya bu yağmurun da yağması. Yine mi oyun dondu yoksa yetişmiyor mu? Yetişmiyormuş. Tamam, iyidir. Bitti bitti, az kaldı. Bu. Abo.
Ha, iyice odaklandım ben de. He. Sanki MasterChef yarışmasındayım. Birinci oluyorum. Onun stresindeyim. Çok benziyor bu arada o strese. Ben aşırı fazla benzettim ona. Çünkü çok fazla MasterChef benzetmeleri yapıyorum. MasterChef bekle beni, ben geliyorum. Ama tabii 36 yıl sonra geliyorum. Neden 36 yıl? Canım öyle istiyor. YouTuber'lığı bitirmek için 36 yıl. Ben 36 yıl sonra YouTuber'lığı bitireceğim için. Onu örümcek, örümceği böcek sandım. Zaten örümcekle bir böcek bir tür değil mi? Ben niye öyle dedim? Şimdi benim beynimi yaktım. İnsan kendi beynini çok kolay yakabiliyormuş, onu öğrendim. Onu öğrendik hatta bu videoda. Bu arada ben çözemedim şunu. Neden 24 yaş ve 36 yaş arası genellikle ben daha çok izliyor. Öbürleri neredeyse hiç izlemiyor. Yani çocuk zevki farklı olabilir, eğlence şey arıyor olabilir de. Ben bunu anlamadım. <clears throat> Zaten çok az izleniyorum. Bu videoyu bari 30 kere 30 kişi izlesin yeterli bana. Bu bitirmemiz lazım. Hızlı hızlı hızlı. Ha, bu nasıl Çotaru? Hadi be. Yetişebilirim değil mi? 3 dakika. Bir dakika. Bir dakika deme. Etme. Abi sen şaka mısın? İşte simetrisizliklerin hatası. Simetrisizliklerin mi? Simetrisizliğin hata. He, tamam tamam. Cümle kuruldu. Cümle sonunda darma duman olmadan kuruldu. Yağmur yağıyor. Yağmuru bitireceğim en sonunda. Bak yağmur dur. Dur zaten barajlar oluyor. Sen buradaki baraj. Dur lan. Aa, aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Ben burayı yaptıktan sonra Bursa'yı inşa ediyorum. Videosu da gelecek, haberiniz olsun. Barajdan aklıma geldi. Çınarcık Barajı'nı da inşa edeceğim. Çınarcık Barajı bağlandı bu arada. Bilginize sunulur. Bilmiyoruz diye benimle dalga geçmeyin. Dalga geçersiniz vallahi. Çok kırılırım. Sizi de kırarım. Kendim de kırılırım. Ona göre benimle dalga geçmeyin. Burası bir aydınlandı. Şimdi ikinci katı yapacağımız için biz ilk önce birinci katı yapalım. İki katlı işte çünkü. Galiba. İki katlı de ben onun devamını ikinci kata yapacağım. Hadi şuradan nereden olsun? Şuradan da benim aklımdaki. Şuradan mı? Şuradan olsun hadi hadi. Yok yok. Buradan olacak. Tamam okey. Çok tanrı. Abo. Abo. Yanlışlıkla videoyu götürüyorum. Ne oluyor? Tamam, buraya ikinci katı inşa ediyoruz. Okey, okey mi? Şöyle. Tamam. Eyvah. Ya ben yanlış yapma konusunda bir numara mıyım? Bu ne ya? Sürekli yanlış yapıyorum.
İkinci katı sığdıramadım. Çünkü olmuyor. Sığmıyor. Öbür bölümde tavanı genişleteceğim. Şimdi şuraya merdiveni çektim. Şurayı ayırayım. Merdiven altı gizli oda. Merdiven altı gizli odasında neden orada yok bunu anlamadım. Neyi anlamadın, yapıyorsun işte diyorsunuz ya. Ben onu anlamadım işte. Neyse bu videomuzun da buradan sonuna geldik. Şuraya da merdiven altı gizli odasını yapacağız. Merdiven altı depo yapsak gizli oda mı yapsak? Kararsız kaldım, yorumlarda yazın. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Ve yorumlarda fikirlerinizi yazıyorsunuz. Gizli oda mı yapalım, depo mu yapalım? Yatak odasını hangi kata yapalım? 1 mi, 2 mi, 3 mü? Ya da eksi birinci kat mı? Bay bay.